Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Serra ve bugün sizinle beraber okula gidiyoruz. Bugün okulun son günü ve yarından itibaren yılbaşı tatili başlıyor. O yüzden sizi de yanımda götürüyorum. Hadi gün başlasın. Okula geldim. Damian bize bu tatlıları verdi. Çünkü Damian sınıftan gidecek. Who is Eren? Damian sınıftan gidecek, o yüzden bize bunları verdi. Aa, tadı güzel.
Evet, çok güzel.
Nein, kommt nicht aus der Türkei dieser Typ mit.
Ben ne biliyor musun ben ne aldım?
Neyse biz şu an aradayız. Eren gelip bir şey söyler misin? Wollt ihr was sagen?
Serra, ey Serra, wir machen einen Center Shock Challenge.
Eine Challenge?
Guck, guck, Kamera, Bruder.
Şimdi biz ikimiz challenge yapacağız.
Sie hat 1000 Abonnenten, ja, Seleme, guck, guck, guck. Wir sind jetzt alle
Fame geworden. Alle Fame geworden.
Alle famous. Ey, Insta und so, ihr folgt, ihr wisst.
Şimdi biz challenge yapacağız. Bunlar çok acı şekerler.
Follow them on Insta.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir video.
Oha, tamam.
Merhaba diyor amına koyayım.
Ya küfür etmeyin ya.
Und jetzt müssen wir es testen. Seid ihr bereit?
Ja.
Haydi.
Ja.
Ja. Ja, Türkei! Türkiye, Türkiye, Türkiye!
Ay tadını beğenmedin.
Oh, çok acı.
Hey guys, do you want to say something? No? No. Nothing? Okay. I have Elena's present. I'm just gonna give. Oh my god, you have a present for me.
Yes.
Thank you.
Open it now.
Falsch, Digga.
Was?
Wallah, ich check die nicht.
Oh my god.
Digga. Timer, da kommt noch.
Öğretmen gelirse bizi dışarı atacak.
Mach Tür zu, Digga. Ich geb dir das und noch, ich kauf dir noch weiße Schokolade.
Öğretmen gelirse kaçmamız lazım.
Öğretmen gelirse kaçacağız zaten biz.
Ya aynen.
Ey Serra, benim çakmam nerede?
Çantamda açıp baksana altına.
Tamam.
Aa! Soraya bana bunları almış. Okay.
Okay.
Drennan hediyesi.
Ich will das jetzt sehen. Okay.
Ey Digga, die machen einfach Feuer.
Mach meins auf jetzt.
Test.
Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.
Ich schwör gleich geht Feueralarm an. Seid ihr dumm?
Oh, it's your bag.
Das ist voll sweet. Das ist voll sweet.
Was tut ihr da?
Dankeschön.
Ich habe selber nicht mal die Sachen aufgemacht.
Dankeschön. Guck mal jetzt. For real.
Mach weiter, mach weiter, mach.
Okay, wir haben's, okay.
Okay, this is Agatha.
What the fuck, mate?
Er möchte auch drauf sein.
Bu Alex. Alex'i tanıyorsunuz zaten.
Leck du Bastard.
Hep birbirlerine küfür ediyorlar böyle.
Beni de tanıyan vardır. Geçen videoda ben de vardım okul
Ben de vardım.
Batuhan herkes öğrendi zaten. Ich muss Elenas Geschenk geben. Ich habe noch Elenas Geschenk mit. Das ist so cringe.
Stark, Eren.
Es gehört meiner Mutter, dann pass bitte auf.
So.
Sieht echt fresh aus. Nein, nein, mach mal auf, Digga.
Alex.
Alex, Digga, du siehst aus wie so ein Elf, Bruder.
You guys, ihr müsst einem was sagen, ne? You guys have to say something.
Tamam.
Warte, ja, Selime. Du musst Barts Outfit zeigen.
Hepsine şimdiden mutlu yıllar.
Barts Outfit, Barts Outfit. Sarah, du musst Barts Outfit zeigen.
Mutlu yıllar.
Zeig Barts Outfit. Barts Outfit. Warte, Bart, zeig dein Outfit, zeig Outfit.
Warte mal.
Bruder, wir machen wie viel ist denn Digga?
Adidas check, warte, zeig mal.
Babamız.
Adidas sponsor oldu artık Batuhan.
Aber Champion Socken.
Yemin ediyorum seni öldüreceğim. Şimdi biz aslında aradayız ve aslında bizim arada dışarıda olmamız gereken, biz hep sınıfa girip saklanıyoruz ve öğretmenler bizi her seferinde
Ruhig, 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 ruhig.
dışarı atıyorlar. Ama biz yine hani sizin için vlog çekiyoruz ya.
Leiser. Langsamer meine ich.
Langsam işte sizin için vlog çekiyoruz, o yüzden de sınıftayız. Bu arada İngilizce konuşuyoruz, siz bizi anlayın diye. Normalde Almanca konuşuyoruz tabii. Arkadaşlar, Layla bana hediye almış. Ben aslında Elena dışında kimseye hediye alamadım. Bakın şu ay çok tatlı. Tatilden sonra hepsine hediye alacağım, vaktim yoktu. Sera! Here. Neden YouTube için dans? Last Christmas. Okay, bir tane şarkı açacağım. Aa, du verstehst mich nicht, beni anlamıyor konuşurken ya.
Nick, du Notgeiles Stück.
To save me from tears, I gave it to someone. Şu an birisi içeri girmeye çalışıyor ve almıyorlar. Ay Luca ist draußen, Luca dışarıda kaldı. Bakın Luca sınıfa geldi ve herkes onu mobbing yapıyor. Öğretmen geldi. Richtig verkackt, ne? Richtig verkackt. Wo ist mein Joanna? Daha önceki okul vlogumda da Joanna ile buradaydık ve erkeklere palamut atıyorduk. Şimdi bizi dışarı attı. Atmadılar ama atacaklar. Öğretmen dışarı geliyordu. Ve şimdi sınıfa geri döneceğiz. Let's go to the classroom. And let's go. We're so cute. Agata. Bakın burası bizim sınıftı işte, biliyorsunuz.
Au.
Sorry.
Hast du dich auch, Sarah?
Schön. Bakın Damian hep bunu çözebiliyor bir dakika içerisinde falan. Hani 2 dakika. Şimdi ona bunu vereceğiz ve onu çözmeye çalışacak.
Hab ich doch gesagt, der sieht schneller aus.
Ölebilir miyim şu an?
Ja, verdammt, warte mal.
Maya will, dass ich zu ihr geht. Ich kann dann hier sitzen. Willst du?
Ja, okay. Alex, steht dir.
Er sieht das gleich. Mach schnell.
Hello. Bakın, matematik dersi bitti ve şu an tuvalete geldik. Matematik dersi quiz yaptık. Willst du was sagen? Nein. Ja, du musst Englisch reden. Auf Türkisch. Bu benim outfitim bu arada. Ve bize böyle bir kitapçık verdiler ama size tam gösteremem. Hani okuldakilerin fotoğrafları falan var. Nein, komm hier hin.
Hello, here is Joanna, Sarah's best friend.
And her best friend.
I said that. Spaß. <laughs> And I love her very much and go and support her. Bye.
Ah, that's
Komm. Last Christmas,
I gave you
but the very next day,
you gave it away.
This year, na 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 na, I gave it to someone
special. Könnt ihr was sagen?
Hi. Ah.
Vlog von Wo ist die Kamera?
Oh mein Gott.
Oh mein Oh mein Gott, Vlog von Serra, wir werden alle Fame ja
Oh mein Gott. Oh mein Gott.
Wir werden Fame.
Oh mein Gott.
Auf jeden Fall werden wir echt Fame.
Selam arkadaşlar. Şu an kimya dersteyiz ama öğretmen valla bir şey demek istemiyorum da çok
Was kommst du aus der Ecke wieder? Was kommst du? Hallo Agatha. Hallo.
Das ist hässlich.
Ja, schon. Das muss auch du sagen. Jesus.
Bist nicht besser, ne?
Natürlich.
Şimdi fizikten, kimya dersinden çıktık. Hello Agatha. Do you want to say something? Evet, okulun her yerinde maske takıyoruz bu arada. Hi. Maya sınıfın en akıllısı falan. Çok akıllı. Yes, bu okulumuz bu arada. Biliyorsunuz zaten, öğrendiniz. Şimdi dersimiz bitti, saat 13.20. Evet, ich muss diese Filter abgeben. Thank you. Gelmediğim günler için böyle bir şey vermem gerekiyor sekreteriyata şu an. Ve burası okulumuzun bir bölümü. Wear a mask. Bu arada bildiğiniz üzere Almanya'da sokakta yürürken maske takma zorunluluğu yok. Ama okulun her yerinde takma zorunluluğu var. O yüzden takıyoruz. Burada da bir tane steckt ihr euch. Okay, we can go. Bazılarının hala dersi var ama bizim bugün erken dersimiz bitti. Okulumuz bitti. Oh my god, oh my god, okay. Okul, seni 4 hafta boyunca görmeyeceğim. Çok mutluyum. Görüşmek üzere. Bye Maya.
Ja,
Tschüss. Keine Schule mehr.
Jesus.
Jesus.
Evet arkadaşlar, şu an okuldan çıktım ve ben okul bitti ve Eren burada.
Evet, şimdi tatiller başlıyor Almanya'da. Korona yüzünden biraz.
4 hafta seni görmeyeceğim. Çok mutluyum.
Oha, tamam. Ama evet, tatiller biraz erken başladı çünkü korona yüzünden hepsi kapandı.
Evet, dur bir dakika, olaya.
Ve yarın da merkeze kalkacak. Ben de şimdi saçlarımı kesmek gideceğim.
Evet. Ay sen de saçlarımı mı kestireceksin?
Evet, ondan sonra da saçımı yaptıracağım o zaman lazım.
Berbere mi? Bir kere sen saçını o kadar kısa kestirmiştin ki. Hast die ganze Zeit hep böyle bir şey kaputsu.
Evet, şimdi ben yanlarımı ve yukarımı sıfıra vurmuşum.
<laughs> Çok komik. Sıfır, evet sıfıra vurmuştu. Ondan sonra aylar boyunca, ama abartmıyorum, şapka, bere falan takmıştı.
Ya şimdi yine uzadı çok. Evet.
Neyse. Bizim sinir olduğumuz olay Almanya'nın bu korona şeyine bu kadar çok geç şey yapması.
Evet, bana da çok.
Türkiye'dekiler aylardır o evdeler, biz her gün okula gidiyoruz ya.
Evet. Evet. Okulda hiç son haftalar belli, son haftalarda zaten matematikte hiçbir şey öğren.
Matematik zaten yoktu. Bizim öğretmen aylardır krank gelemedi o da okula.
Evet. Krank mı hasta mı?
Krank mı dedim? Aylardır hasta demedim mi?
Ya, evet. Krank hasta demek.
Evet, krank hasta gibi. Evet, Serra ve Eren'le Almanca öğrenin falan.
Ha.
Şu an Wandsbek'e gidiyoruz. Ay, okulumuzun yerini de <laughs> söyleseydim madem. Neyse. Sağlık olsun.
Ha, bir şey olmaz.
Sağlık olsun.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bilmiyorum, Wandsbek'e gidiyoruz işte.
Evet.
Videoyu ben kapattım ama bir daha mı kapatalım, ne yapalım bilmiyorum.
İkimiz kapatalım.
İkimiz kapatalım.
Tamam.
Okul vlogunu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like bırakın, abone olun ve bir şey yazın.
Bir şeyler yazın. Bir de hepimizin Instagram'ını takip edin. Benim de Instagram'ı takip edin.
Evet.
Yeni vloglarda görüşmek üzere.
Evet. Ve sorular olsa aşağı yazın, ben hepsini okuyacağım.
Evet. Hepsini okuyacakmış.
Selam.
Söz verdi.
Söz verdim.
Okey.
Eren yazın, hemen cevap vereceğim. Tamam. İyi günler.
Görüşürüz.